H D P ile birlikte anayasa yapılmaz. H D P ile birlikte anayasa yıkılır. Son günlerde AK Parti hükümeti temsilcilerinin anayasa değişikliği çalışmaları kapsamında P K K'nın emrindeki H D P'yi ziyaret etmeleri kesinlikle kabul edilemez. Bu Türkiye'nin geleceğine karşı, anayasamıza karşı, hukukumuza karşı, kardeşliğimize karşı, birliğimize karşı ve aynı zamanda Urfa'dan, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır'dan Pervari'ye kadar, Van'a kadar bütün bölge halkının, Kürt vatandaşlarımızın da özlemlerine karşı bir tavırdır. Bunu mahkum ediyoruz. H D P bir terör örgütüdür. Terör örgütü olan P K K'nın emrindedir. Kendisi P K K'nın emrinde olduğunu hiçbir yerde gizlemiyor. P K K için terörist topluyor, P K K'ya terörist devşiriyor, para topluyor, P K K'nın propagandasını yapıyor. H D P P K K ile birlikte Türkiye'nin anayasal düzenini yıkma çabası içindedir. Bu nedenle de Siyasi Partiler Kanunumuzun ve anayasamızın altmış sekizinci maddesi uyarınca Türkiye'nin toprak bütünlüğüne, Cumhuriyetimize karşı faaliyetin odağı haline geldiği gerekçesiyle Yargıtay Başsavcılığı tarafından H D P hakkında kapatma davası açılmıştır. Ve o dava halen yürürlüktedir. Dolayısıyla H D P'nin anayasa yıkıcılığı Türkiye yargısının doruğunda olan, Yargıtay'ımızla birlikte, Anayasa Mahkememizle birlikte Türkiye yargısının doruğunda olan Yargıtay Başsavcılığı tarafından da saptanmıştır. H D P üzerinden hangi faaliyeti, hangi örgütü meşrulaştırıyor? P K K'yı meşrulaştırıyor. Bunu Türk milletinin de, bölge halkımızın da, Güneydoğu halkımızın da kabul etmesi mümkün değil ve bu ziyaretin hiçbir hukuki izahı, açıklaması, bahanesi, mazereti yoktur. Diyorlar ki efendim biz anayasayı değiştirmek için mecliste grubu bulunan partileri ziyaret ediyoruz. Anayasa yıkıcılarıyla anayasa yapılmaz. Anayasa yıkıcılarıyla anayasa yıkılır. Bütün Türk milletine buradan sesleniyorum. Anayasa yıkıcılarıyla anayasa yıkılır. Anayasa yapılmaz.